Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Artık bildiğiniz gibi projeyi aşama aşama gösteriyorum size. Sizin için çatıya da çıktık. Gerçekten tehlikeli bir durum. Yani merdivenler daha yeni yapılıyor ama biz tırmana tırmana çıktık. Manzarayı görüyorsunuz. Zaten evler iki katlı. Burası bu kadar arkadaşlar. Bunun üstüne çatı gelecek. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi manzaramız bu şekilde. En alt katmandayız. Hatta şöyle gösterelim. Diğer bloklarda zaten betonlar dökülüyor. Üst tarafların taş duvarları yapıldı. Burada yine kalıp işçiliği yapılıyor. Gördüğünüz gibi üst taraflarında temeller atılmaya başlandı arkadaşlar. Bundan bir ay önce burada hiçbir şey yoktu. Dedik ki yetiştireceğiz. Önümüzdeki senenin beşinci ayında teslim edilecek. Bitecek arkadaşlar. Artık bir şey kalmadı. Şurada havuzumuz var. Burada güzel bir havuzumuz var. Hemen bu iki tane bloğun arasında basketbol sahamız var. Çocuk oyun alanlarımız var. Hemen onun üst tarafında havuzun yanında restorantımız var. Gayet güzel bir yer. altı tane müstakil villadan oluşuyordu burası. Bildiğiniz gibi dört yüzer metrekare arsa içerisinde ama beş tanesi satıldı arkadaşlar. Son bir adet kaldı. Deniz manzaralı. Üst tarafın manzarası çok daha iyi. Şu manzaraya sahipsiniz. Havuzdan, gerçekten havuzdan, bahçeden bu manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Önünüz hiçbir zaman kapanmıyor. Sadece bir tane villamız kaldı. Satış fiyatımız bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Pazarlığı var ancak şöyle bir durum var. Yarısı peşin, yarısı taksitle ödeyebiliyorsunuz. Toplamda yirmi yedi yirmi sekiz tane de dairemiz kaldı arkadaşlar. bir artı bir ve iki artı birden oluşuyor bunlar. Bunlarda da dediğim gibi taksitle alabiliyorsunuz. İsterseniz eşyalı olarak da opsiyonlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi araçlar geliyor, betonlar dökülüyor, diğer taraftan yollar açılıyor. Bayağı bir iş var. Çok yoğun bir iş var. Ses nasıl geliyor size bilmiyorum ama çok yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Taş duvar işçiliği gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi yukarıya kadar taş duvar. Hiçbir ev, hiçbir blok diğerinin önünü kapatmıyor. Diğer bloklardan da denizi görebiliyorsunuz. En alt daireden de denizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki ilk alanlar çok daha güzel yerler aldı. Neden derseniz bahçe katlarının kendine ait kamelyaları vardı. Onların tamamı satıldı. Elini çabuk tutan, hızlı tutan kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Fiyat güncellemesi yakındır yine. Neden derseniz artık böyle kalitede bu fiyatlara Akbük'te yer kalmadı. Didim'in en kaliteli sitesinden birisi olacak. Gerçekten çok güzel, kaliteli bir işçilikle kaliteli malzeme kullanılacak. Demerkent projesi arkadaşlar gayet güzel. Aynı firmanın Ören'de de diğer projesini tanıtmıştım. Biliyorsunuz çok proje tanıtmıyoruz.
Genelde bildiğimiz, tanıdığımız, artık ailesini tanıdığımız, geçmişte yaptığı işlerini bildiğimiz insanların projelerini tanıtıyoruz arkadaşlar. Çünkü projeyi tanıttığımızda biz de onlara kefil olmuş oluyoruz. O villaların neredeyse tamamını biz sattık arkadaşlar. Tabii ki insanlara mahcup olmamak adına tanıdığımız, bildiğimiz, bugüne kadar işini hakkıyla teslim etmiş insanların projelerini tanıtıyoruz. Bugüne kadar da tek tanıttığımız Akbük'te proje Demerkent projesiydi. Ören'deki projesi, projenin de satışını aldık. Orayı da yakın zamanda sürekli tanıtmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tekrar gösterirsek doğanın içindeyiz. Doğanın kalbindeyiz. Çok güzel bir alan. Gayet. Bizden sonra arsa yok bu arada. Yani bu tepe kısmı komple bu şekilde kalacak. Bizden sonra arsa yok. Önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Deniz manzaramız hiçbir zaman kapanmıyor. En alt katman bile denizi görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en alt katman bile denizi görüyor. Yan tarafımızda da yaz kış oturan, genelde yani buranın eski yerleşim yerlerinden birisi olan Cankon sitesi var. O sitenin yanında da yeni siteler var. Alt tarafta da yeni yapılacak yerler var. Karşıda yapılan yerler var. Gayet güzel bir yer. Fiyat bilgisini aşağıya yazacağım. Ama şimdi çoğu villayı gördünüz. Efeler'de villa tanıtıyoruz. Hisar Mahallesi'nde villa tanıtıyoruz. Fiyatların hepsi neredeyse bu villadan daha fazla arkadaşlar. Şimdi Hisar Mahallesi'nde denizi görmeyen ufak bir villayı alıp bu fiyatlara oturmak yerine gelin burada deniz manzaralı güzel bir villa sahibi olun. dört yüz metrekare arsa içerisinde. Şöyle de bir güzelliği var. Siz genelde yurt dışında artık buradan alanların hepsi, villaların tamamı yurt dışındaki insanlara satıldı. Villayı aldınız arkadaşlar. Başka bir yerde almış olsanız müstakil bir villa. Bunun bahçe bakımıyla, havuz bakımıyla geldiğinizde uğraşmak zorunda kalacaksınız. Belki de buraya senede on beş yirmi gün tatile geleceksiniz ya da bir ay tatile geleceksiniz. Sitenin güvenliğinden, bahçe bakımından villalarda faydalanabiliyor. Bu güzellik de çok işinize yarayacak arkadaşlar. Böyle güzel bir şey olacak. Sitenin güvenliği sizin güvenliğinizi sağlayacak. Sitenin bahçe bakımı sizin bahçe bakımınızı sağlayacak. Geldiğinizde tertemiz bir villa bulmuş olacaksınız. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.